Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle İlkokul 3. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Nasreddin Hoca Metni Etkinlik Cevapları sayfa 204, 205, 206, 207, 208, 209, 210. 3. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Nasreddin Hoca Metni Etkinlik Cevapları. 3. Sınıf Türkçe Kitabı sayfa 204'ten 210'a kadar. Hazırlık çalışmaları. 1. Nasreddin Hoca hakkında edindiğiniz bilgileri arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Maddeler halinde Nasreddin Hoca hakkında edindiğimiz bilgiler şunlardır. Nasreddin Hoca 13. yüzyılda yaşamış bir halk bilgesi ve mizah ustasıdır. Anadolu Selçuklu Devleti döneminde Akşehir ve Sivrihisar çevresinde yaşadığı bilinmektedir. Fıkraları insanları güldürürken düşündüren bir yapıya sahiptir. Mizahi anlatımlarıyla halkı eğitmiş, doğruyu ve yanlışı gösterme amacı gütmüştür. Nasreddin Hoca en bilinen fıkralarından biri parayı veren düdüğü çalar ve diğer meşhur hikayesi ise Ye Kürküm Ye'dir. Bu hikayeler toplumun değer yargılarını ve eleştirilerini anlamamıza da ışık tutar. Hoca sadece Türk halkının değil, dünya çapında mizah ve bilgelik figürü olarak tanınır. UNESCO 1996 yılını Nasreddin Hoca yılı olarak ilan ederek onun evrensel önemine dikkat çekmiştir. 2. Okuyacağınız metnin görsellerini inceleyip konusunu tahmin ediniz. Cevap: Metnin görseline baktığımızda Nasreddin Hoca'nın eşeğine ters bindiğini bir sahne görüyoruz. Bu durumla hocanın olaylara pratik zekasıyla farklı bir bakış açısıyla yaklaştığını gösteriyor. Görsellerden yola çıkarak metnin konusu Nasreddin Hoca'nın öğrencilerini pazara götürmesi sırasında yaşanan eğlenceli ve düşündürücü bir hikaye olabilir. 3. Sınıf Türkçe İlke Yayıncılık Ders Kitabı sayfa 205 cevapları. 1. Etkinlik. Soru A. Metinde geçen aşağıdaki kelimelerin anlamlarını tahmin ederek noktalı yerlere yazınız. Cevap: Ünlü. Herkes tarafından tanınan ve bilinen kişi veya olay. Ayıplamak. Bir davranışı yanlış bularak kınamak veya eleştirmek. Heykel. Taş, maden veya başka bir malzeme kullanılarak yapılan insan, hayvan ya da nesne figürü. Tahminim. Ünlü. Çok tanınmış, herkesin bildiği. Ayıplamak. Yanlış bir davranış yüzünden birini eleştirmek. Heykel. Bir figürü temsil eden üç boyutlu sanat eseri.
Soru B. Aşağıdaki anlamları verilen kelime gruplarının ipuçlarından yararlanarak metinden bulup yazınız. Cevap: Kıs kıs gülmek, sessiz ve alaylı bir biçimde gülmek, önüne katmak, önden yürütüp kendisi ardı sıra gitmek, gözünün önünde olmak, yanında, yakınında olmak. İkinci etkinlik. Soru. Arkadaşlarınızla konuşarak aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. 1. Nasreddin Hoca nasıl birisiydi? Cevap: Nasreddin Hoca hem güldürücü hem de zeki, pratik çözümler üretebilen bir kişiydi. 2. Nasreddin Hoca öğrencilerini neden pazara götürdü? Cevap: Öğrencilerini pazarı tanıtmak ve onlara yeni bir şeyler öğretmek için pazara götürdü. 3. Nasreddin Hoca eşeğe ters binince öğrencileri ne düşündüler? Cevap: Öğrenciler Nasreddin Hoca'nın aklını şaşırdığını düşündüler. 4. Nasreddin Hoca neden eşeğe ters bindi? Cevap: Nasreddin Hoca öğrencilerini gözetlemek ve aynı zamanda dışarıdan olanları ayıplayacak bir durumu düşünmemek için eşeğe ters bindi. Bu sayede hem öğrencilerin gözünün önünde tutmuş oldu hem de yanlış anlaşılmalardan kaçındı. 3. Sınıf Türkçe İlke Yayıncılık Ders Kitabı sayfa 206 cevapları. 3. Etkinlik. Soru A. Nasreddin Hoca'nın yerinde siz olsaydınız yaramaz öğrencilerinizi pazara nasıl götürürdünüz? Anlatınız. Cevap: Eğer Nasreddin Hoca'nın yerinde olsaydım öğrencilerimi sırayla yürüyüş düzeni oluşturarak başkalarına bir grup lideri seçerek pazara götürürdüm. Hem onları bir arada tutmak hem de eğlenceli bir yolculuk sağlamak için arada oyunlar oynatır veya ilginç bilgiler vererek ilgilerini canlı tutardım. Soru B. Nasreddin Hoca fıkraları hakkında neler düşünüyorsunuz? Açıklayınız. Cevap: Nasreddin Hoca fıkraları hem düşündüren hem de güldüren hikayeler. İçerisinde zeka dolu mesajlar ve dersler barındırıyor. Bu fıkralar sadece eğlenceli değil, aynı zamanda insanlara doğruyu gösteren bir yol haritası gibidir. Soru C. Öğrendiğiniz Nasreddin Hoca fıkrasını arkadaşlarınıza anlatınız. Cevap: Bir gün Nasreddin Hoca eşeğine ters bindiğini gören öğrencileri ona neden böyle yaptığını sorar. Hoca da hem onları gözetlemek hem de dışarıdan yanlış anlaşılmamak için böyle bir çözüm bulduğunu söyler. Bu fıkra pratik zeka ve olaylara farklı açılardan bakmanın önemini öğretir. Soru Ç. Aşağıdaki fotoğrafları ve altlarındaki fıkra altlarını inceleyiniz. Fotoğraflardaki heykellerle canlandırılan Nasreddin Hoca fıkralarının altlarını tahmin edip başındaki kutucuğa tire ile işaretleyiniz. Cevap: Bindiği dalı kesmiş işaretlenmiştir. İkinci görselde düşmesem de inecektim işaretlenmiştir. Üçüncü görselde parayı veren düdüğü çalar işaretlenmiştir. Dördüncü görselde ya tutarsa işaretlenmiştir. Üçüncü sınıf Türkçe İlke Yayıncılık Ders Kitabı sayfa 207 cevapları. Dördüncü etkinlik. Soru A. Bir Nasreddin Hoca fıkrasının anlatıldığı aşağıdaki çizgi romanı inceleyip sınıfta canlandırınız. Cevap. Bu etkinliği sınıfta arkadaşlarınızla gruplara ayrılarak yapmanız gerekiyor. Soru B. Bu fıkranın içeriğine uygun bir başlık belirleyiniz. Cevap. Veren el alan elden üstündür. 3. Sınıf Türkçe İlke Yayıncılık Ders Kitabı sayfa 208 cevapları. 5. Etkinlik. Soru. Aşağıdaki bilmecelerin cevapları verilen görselden yararlanarak noktalı yerlere yazınız. Cevap. Bilgi verir herkese, en güzel dosttur bize. Kitap. İçi ateş, dışı taş, birazı kuru, çoğu yaş. Ceviz. Arpadır aşı, tükenmez işi. Değirmen. Yazının giyinir, kışının soyunur. Ağaç. Karada bayılır, suda ayılır. Balık. Pazardan aldım bir tane, eve geldim bin tane. Nar. Sesi var, canı yok, konuşur ağzı yok. Radyo. Her sabah çınlar sesi, uyandırır herkesi. Çalar saat. 3. Sınıf Türkçe İlke Yayıncılık Ders Kitabı sayfa 209 cevapları. 6. Etkinlik. Soru A. Sizi en çok güldüren fıkrayı özenli ve okunaklı şekilde aşağıya yazınız. Cevap. Fıkra. Parayı veren düdüğü çalar. Bir gün Nasreddin Hoca pazardan düdük satan bir adam görmüş. Çocuklar düdük almak için satıcının etrafında toplanmış. Hoca da satıcıya yaklaşarak bir düdük istemiş. Satıcı bir düdük bir akçe demiş. Hoca ben önce bir üfleyeyim, sesi güzel çıkarsa alırım demiş. Satıcı buna karşılık parayı veren düdüğü çalar demiş. Bu fıkra beni çok güldürüyor çünkü kısa ve öz bir şekilde hayatın gerçeklerini anlatıyor. Soru B. Yazdığınız fıkrayı yazım ve noktalama kuralları açısından gözden geçirip düzenleyiniz. Ardından fıkrayı anlatarak arkadaşlarınızla paylaşınız. 7. Etkinlik. Soru. Aşağıdaki cümlelerde kaç tane büyük harf kullanılması gerektiğini örnekteki gibi yazınız. Cevap 4. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetti. 4. Mimar Sinan Selimiye Camisi mimarıdır. 4. Emek Mahallesi Nergiz Caddesi'nde oturuyorum. 3. Nasreddin Hoca Fıkraları adlı kitabı severek okudum. 2. Furkan kedisi Pamuğu veterinere götürdü. 3. Mehmet Akif Ersoy İlkokul'da okuyorum. 4. Nasreddin Hoca Eskişehir'in Sivrihisar ilçesinde doğmuştur.
3. Sınıf Türkçe İlke Yayıncılık Ders Kitabı sayfa 210 cevapları. 8. Etkinlik. Soru. Aşağıdaki eş sesli kelimeleri örnekteki gibi farklı anlamlara gelecek şekilde cümle içinde kullanınız. Cevap. 1. Yas kelimesi. Büyük annemizin vefatından sonra uzun süre yas tuttuk. Bu bölgede ağaç kesmek yasaktır. Çünkü çevreyi koruyorlar. İkinci düş kelimesi. Dün gece gördüğüm düş çok güzeldi. Merdivenden dikkat et yoksa düşebilirsin. Üçüncü pazı kelimesi. Annem bugün yemeğe pazı kavurması yaptı. Güreşçinin bazı kasları oldukça güçlüydü. Dördüncü yat kelimesi. Sahilde demirlenmiş büyük bir yat gördüm. Çok yorgunum, biraz dinlenmek için yatmak istiyorum. Beşinci kaz kelimesi. Gölette bir sürü kaz yüzüyordu. Sabah erkenden uyanıp tarlada patates kazdık. Altıncı mani kelimesi. Türk halk edebiyatında birbirine cevap veren güzel maniler vardır. Yağmur piknik yapmamıza mani oldu. Yedinci kart kelimesi. Doğum gününde arkadaşım bana çok güzel bir kart gönderdi. Yaşlandıkça saçlarındaki beyazlar seni daha da kart gösteriyor. Sonraki metne hazırlık. Soru. Aşık Veysel hakkında bir araştırma yapınız. Cevap. Aşık Veysel hakkında araştırma. Aşık Veysel Şatıroğlu 1894 yılında Sivas'ın Şarkışla ilçesinde doğmuş ünlü bir halk ozanıdır. Görme engelli olan Aşık Veysel, halkın şiirinin önemli temsilcilerinden biridir. Şiirinde sevgi, doğa, ölüm, dostluk ve vatan sevgisi gibi konuları işler. Saz çalarak şiirlerini dile getirmiştir. En bilinen eserlerinden bazıları Uzun İnce Bir Yoldayım ve Dostlar Beni Hatırlasın'dır. Türk halk müziğinde iz bırakan bir sanatçıdır. Soru. Yaşadığınız bölgenin doğal, tarihi, turistik yerleri varsa tanınmış tarım ürünlerini araştırınız. Cevap. Yaşadığımız bölgenin doğal, tarihi, turistik yerleri ve tanınmış tarım ürünleri. İstanbul. Doğal ve turistik yerler arasında Boğaziçi, Kız Kulesi, Ayasofya, Sultanahmet Camii, Topkapı Sarayı gibi yapılar öne çıkar. Tarihi kokusu ve kültürel zenginlikleriyle dikkat çeker. Ankara. Anıtkabir, Atatürk Orman Çiftliği, Kuğulu Park ve Beypazarı gibi yerleri önemlidir. Beypazarı havucu ve Ankara keçisi ürünleriyle tanınır. İzmir. Efes Antik Kenti, Şirince Köyü, Çeşme ve Alaçatı doğal turistik yerleridir. İncir ve zeytin üretimiyle tanınır. Gaziantep. Gaziantep Kalesi, Zeugma Mozaik Müzesi, Bakırcılar Çarşısı ünlüdür. Yöresel mutfağıyla özellikle baklava ve Antep fıstığı ile bilinir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler dilerim.